Sevgili takipçilerim, on beş Cuma Ağustos günü haftalık fal yorumlarınız için yine sizlerle birlikteyim. Cümleten hoş geldiniz. Ee, öncelikle yine şunu tekrarlayayım yeni gelenler için. Ben e, Türkiye'de yaşamıyorum, Hollanda'da yaşıyorum. Ee, bu yüzden de bazı yerlerde zorlanabiliyorum fal bakarken. Biraz düşünmem gerekiyor nasıl yorumlamamın gerektiğini. O yüzden e, yavaş ol, e, çok yavaş diyenler olmuş. E, yani bu yüzden e, yani kelimeleri bir araya getirmek bana zor oluyor. Artık yani <laughs> e, bilemiyorum. E, dinlemek istemeyenler dinlemeyebilir ama başka türlü e, şu anda e, e, olmuyor. Ama inşallah zamanla e, gelişecek. O yüzden de zaten e, fal bakıyorum biraz Türkçem gelişsin diye. Evet, sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun deyip hemen açacağım. Ve açmadan da dışarıda hemen şöyle bir kaldırayım. Evet, sıkıntı. Aha. Bütün sıkıntılar atılıyor. Onu da peşinden söyleyeyim. Dışarıya yolunuz var. Birilerinin dışarıya yolculuğu var. Bu yurt dışı olabilir veya çok uzak bir yer olabilir. Ee, yalnız bir e, yurt dışına gidecek bir ayak çıkmış ama bir ayak öbür ayağının üzerine basmış. Ee, sanki bir ayağa gitmek istiyor, bir ayağa gitmek istemiyor olabilir. Veya da bu ayaklar bazen e, aileyi de temsil edebilir. E, kendisi kendiniz gidiyor olabilirsiniz ama yanınızda birisini de götürmek isteyebilirsiniz. İki kişi bir yola çıkmaya çıkmak isteyebilirsiniz. E, gözyaşı da e, akmış ama yol açık. Evet, yine geniş fincanda baktım böyle rahat olsun diye. Herkes de görebilir sanırım böyle. Evet, e, sıkıntıyı atlatıyorsunuz ama e, yine de kafada yani aslında sıkıntı kalmamış, bitmiş, temizlenmiş bir şey ama bir türlü kafanızdan atamadığınız şeyler var. O kadar yoğun ki kafa inanılmaz derecede ağırlaşmış. Böyle bir düşünce, bir yoğun düşünce var. E, belki bir şeyler yoluna koyuluyor, halloluyor ama e, yine de bir düşünce var. Nasıl olacak? E, veya da ilerisi nasıl olacak? Şimdiden sonra nasıl olacak?
Bazı işler toparlanmış ama hani belki de hani büyük, büyük bir yükün altına da girilmiş olabilir aynı zamanda. Bir imza işi var, bir divitocu hokkası çıkmış. Ama e, kuvvetli de bir e, kartal pençesi çıkmış. Kartalın kendisi gözükmüyor ama bir pençe çıkmış ve çok kuvvetli. E, bu da bana e, şunu anımsatıyor. Kartal zaten çok kuvvetlidir ve avını iyi şey yapan ve yükseklerde uçan, iyi şeyler yapan, yani hmm, iyiye yorarım bunu, kuvvete yorarım. İmzayı atacaksınız ama kuvvetinizi de toparlayacaksınız kısa zamanda. Ee, kısa kısa yollarınız var. Kısalı uzunlu diyeyim daha doğrusu. Ee, hepsinin de önü açık. Ee, ama e, bir tanesi sanki çok özlediğiniz birisi için, yani o yolda sanki beklediğiniz birisi var. Diğer bir yolda bir hedef, hedef için olabilir. Belli bir hedef için oturmuş düşünüyorsunuz. Bir şeyleri sıraya koymuşsunuz. Ee, hani böyle plan gibi. Ee, onları sıraya koymuşsunuz. Yolunuz açık, önünüz açık. Ee, o planladığınız gibi de olacak ama düşünüyorsunuz da acaba planlarım yürüyecek mi diye, olacak mı olmayacak mı, ama planlarınızı yapmışsınız veya da yapıyorsunuz. Yine burada bir şey çıkmış, diz çıkmış, dizinde problemi olan, bayağı ayağında problemi olanlar. Dikkat. İki kişi bir kazanda, kazan var ortada, kazan kaynıyor. Kapağı var ama dumanları dışarı çıkmış. Ee, bir tanesi e, biraz daha büyük. E, affedersiniz ama bu yaban domuzları var ya, aynen onu o, o şekilde bir figür çıkmış. E, zaten domuz başlı başına kötü niyet olarak yorumlanır. E, karanlık çıkmış olması da tamamen yani bunu e, şey yapar. E, iki kişinin önünde kazan kaynıyor. Bu da demek oluyor ki bir iki kişi, hatta üçüncü bir kişi daha var ama onun pek etkisi, yani etkisiz eleman gibi bir şey. E, yani kaynatıyorlar diyeyim. E, bir şeylere e, ya bir şey, bir kötülük planlıyorlar ya bir hakkınızda bir şeyler konuşuyorlar, kaynatıyorlar. Ama o bir diğeri de e, şey, elin, elinde bir gözlük var. Sanki laf at, alıp laf götürüyor. Yani karşısındaki ne başka gözüküyor, size başka gözüküyor. Belki iyi iyi şey yapıyor. Bir yerlerden lafa, yani dediğim gibi tencereyi kaynatıyorlar, kaynıyor.
Çünkü bu şeyler iki, iki tarafa da gidecek. Bir bir yere bir bir yere. Ama sanki de sizi pek ırgalamayacak gibi artık bundan sonra. Bir tane bir de azı dişi çıkmış. Dişte bir problem olanlar var. Bir çürüme gibi filan ama e, daha sanki yeni gibi. Eğer baktırırsanız çektirmenize bile gerek kalmayabilir. E, ev kazalarına dikkat. Bu bir de çekiç çıkmış. Sanki bir tamirat, onarım için bir şeyler yapılacak ama e, sanki bir ayak kayıp düşme gibi bir şey de var. Aman dikkat diyeyim o yüzden. Bir de bir e, kalabalık var. Bir çalışmalar var. Bir şeyler e, toplanıp düzenliyor, biriktiriliyor. Bir hazırlık var. Bir S harfi çıkmış. Ama S harfinin ucunda da bir emzik var. Bu e, hazırlıklar, şeyler bir e, bebek için olabilir. Belki hani birinin bebeği olacak ya da e, bir doğum haberi, e, bebek haberi. Onun için bir hazırlıklar, çalışmalar olabilir. Emzik çıkmış, o yüzden diyorum. Bir de S harfi çıkmış. E, emziğin bir e, yanı da hani yalancı emzik derler ya, kandırma olur. Yani biraz e, sahtekarlıklara da dikkat edin. Oyalama, birileri sizi oyalıyor, boşu boşuna oyalıyor olabilir. Çok çabalayacağınız yollarınız var. Çok yoğun geçecek. Ama önü öyle aydınlık ki büyük ölçüde nefes alacaksınız. Bir ampul çıkmış, aydınlık, çok güzel. Etrafa da ışığını saçıyor.
Sanki çok yakında büyük bir e, şeyden kurtulacaksınız. Çünkü büyük bir sıkıntıdan e, tereyağdan kıl çeker gibi e, çıkacaksınız. Çünkü burada bir e, şeyle çıkmış bir sorun. Ama oradan öyle bir çıkış var ki önü aydınlık. Böbreklere dikkat. Bu, bu sefer çok şeyler çıkmış e, hastalıkla ilgili. Birisinin bir böbreklerle ilgili problemi olabilir. Bu erkek olabilir çünkü bıyık çıkmış. Tabii bu bayan da olabilir ama yani e, bariz bir şekilde de böbrek, böbreklerde bir problem var. Bir düşünen birisi var. Bir e, bir şey alımı var sanki. Bir şeye yetişiyor. Yani kaplumbağa ile birlikte adeta böyle bir yarışa hazırlanır gibi bir hareket alınmış. Bir sanki e, mal alım alım satımı olabilir. Yani bir şeye yetiş, yani zamanında belki hani bir bir şeyde ya indirim var ona yetişmek için ya da belli bir zaman içinde yapmanız gereken, almanız gereken bir şey. Ee, ama bir taraftan da aynen böyle zar atar gibi çıkmışsınız. Böyle e, ne derler ona hani e, yani kumar oynamak değil de hani risk risk almak, riziko e, rizikolu bir şey de olabilir. E, burada e, hızlı bir e, gelişme olacak e, ve e, anında bir e, atılım olacak ama bu atılımı yaparken de dikkat edin, e, e, rizikosuna iyi ölçün. İyi incelemeden, iyi okumadan atılmayın derim. E, bu şeyle ilgili bir R harfi çıkmış. Ya bu alacağınız şeyde R harfi var. R ile başlayan büyük harf çıkmış çünkü. E, bu işe koşan kişinin isminde de A olabilir. Ama şey pardon R, R harfi.
Birisi yani şey aslında hani hiçbir şey yok. Belki bir sebep de yok. Çok aydınlıkta da duruyor. Ama kaygılandığı bir şey var. Düşündüğü bir şey var. Yani daha çok kaygı demeyeyim de yani ya bir bolluğa, berekete ulaşacak bu kişi. Çünkü o kadar böyle aydınlık bir yerde çıkmış ki belki de bu bir anda olacak. Hiç olmadığı gibi bir şey olacak. Ve onu düşündürecek, ben şimdi ne yapacağım diye der gibi yani bir anda bir şaşkınlık var. Ama büyük de bir para var yani, bir para, bir, bir yerden bir şey gelir. Ama dediğim gibi beklemediğiniz bir şey olabilir. Çünkü elinizi böyle çenenize koymuşsunuz. Yani ne olacak şimdi, nasıl olur hani gibisine şaşırılmış bir şekilde. Sanki bir boşlukta kalmışsınız gibi. Hani para olunca insan boşlukta kalmaz ama aniden de o kadar para gelince, yani biraz fazla para gelince insan tabii ki de e, düşünüyor ne yapabilirim diye. Belki yatırıma falan, e, yatırım falan düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü e, arsa gibi, tarla gibi bir şeyler çıkmış. Yani şeyler sabahınız oldukça aydınlık, dedikodular var ama onları da alış, aldırış etmeyeceksiniz. Telvelerim de bayağı da kurudu. Dışarıda da bakıyorum zaten. İçeride bir hayli oldu, çalışırken içtim. Suyu da kalmadı tabi haliyle. Şunları dökebilirsem. Bak tabağınızda da hanenizin içinde de böyle sıkıntıları böyle elinizle dışarıya itiyor, iteliyorsunuz. Yani az bir şey kalmış. Böbrek burada da çıkmış. Böbreklerinize dikkat edin, kontrol edin, ettirin. Ee, hani herhangi bir rahatsızlığınız varsa aksatmayın. Bir de burun çıkmış burada, yine büyük bir burun. Burunla ilgili problem de olabilir. Geçenki falda da çıkmıştı. Ama bu şey de olabilir, dışarıdan doğru çıkmış bir şeylerin kokusu çıkabilir ortaya.
Ki sanki de öyle bir şeylerin kokusu yayılacak. Derler ya hani burnuma kötü kokular geliyor diye. İnşallah bu kokular kötü kokular olmaz, iyi kokular olur. Ama e, pek de böyle şey değil. Biraz dedikodu gibi size, size biraz e, e, üzebilir diyeyim yani. Aslında boş verip gitseniz daha iyi ama bazı şeyler insanın yüreğine oturuyor, bazı sözler, yapılanlar. Bir ok işareti çıkmış. Dediğim gibi hızla bir ok işaretiyle bir şeyler gelecek. Ee, yine bu bir şeyler duyacaksınız. Hanenize doğru geliyor. Bir de at kafası çıkmış. Belli belirsiz ama kafası da çıkmış ama vücudu biraz daha gelişmemiş. Oturur şekilde çıkmış. Ee, önünde bir engelleri var ama onlar da açılınca İnşallah o hanenize gelecek. Yani yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamış. Evet, başka da gördüğüm bir şey yok. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayanların da abone olmasını diliyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.